Ne kadar güzel bir gün ya. Aa, günah lan. Ayeti yere atmışlar amına koyayım.
Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim. Üstüm diyor al Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim.
が転んだ挽回。加点胸骨カラマツ真珠。
Yaz tatilinde benim oğluma bomba yapımı öğretmiş kendisi. Bana evde geldi.
Bu ne sıcak amına koyayım, yandık, gel biraz devriye atak.
Seni bulacağım, sana cıplak sarılacağım lan İskender.
Çok güzel araba ha. Kaça aldın?
Amca onu yemiyorsan at da araba kirlenmesin be.
Tell me you're rich without telling me you're rich.
Oğlum bu sen misin ha? Geldik geldik.
Öyle yere bakmak kurtarmıyor demek. Ne var oğlum böyle? Amına kodumun çocuğu. Yere bakmayın, yere bakmayın. Bakma yere.
Where's Ali with the motherfucking
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Hayır, burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Me.
They run when they hear that the thing goes bang. Screw bang. Do my ones, I do with gang. Jump up.
Aleykümselam, üşüdün mü la? Üşüdüm kardeş. Araba alaydın yarra.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Seni bana bağla bağla yine gidelim.
10 yaşında çocuk duvarına yazmış. Hiçbir sevap mutlu etmedi beni. Seninle girdiğim günahlar kadar diyor. Ne yaptın amına koyayım? Çikolata mı çaldınız bakkaldan?
Ne oldu abisi?
Bir şey olmadı abi.
Olamaz zaten.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Aç! Aç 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 aç!
Lan çor çocuk evde ekmek bekliyor. Bırak lan bırak.
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Pasta yoksa o zaman ne yiyeceğiz?
Yarak yarak.
Barış Yavuz, Instagram hesabımı bir saat içinde geri vermezsen seni polise şikayet edeceğim. O kitlene de selam söyle. Barış Yavuz.
Benim arkadaşım ya, arkadaşım.
Call me when you need, call me in the morning, I'll be on the way.
Call me when you want, call me when you need, call me in the morning, call me.
Abi sen ne zaman doğdun? Abi doğmamış.
Sizin idealleriniz neler? Niye ideallerinize dönmüyorsunuz?
İdeal mi kaldı? Muhatabım mı var amına koyayım?
YKS'de güzel bir üniversite kazanırım.
Allah razı olsun. Yarrağımı yaşarız. Götte mayasıl var, ayakta mantar. Karaciğer bitik, vücut yorgun. Ben yaşayamam da.
Yavaş lan! Irmağım uçak deli!
Gel lan buraya gel. Gel gel çömel. Gel. Neciyiz lan biz burada?
Dilenci.
Polise niye para vermiyorsun lan? He?
Ne içersiniz?
Ben bir tane Sex on the Beach içerim. Ne?
Nerede?
Kural 1. Sinsi olacaksın. Kural 2. Duygularını kimseye belli etmeyeceksin. Kural 3. Kendini yapıp yapıp başkalarını yargılayacaksın. 4. Kimseye sevmek yok. 5. <laughs> Bir sürü kural işte, bir sürü kural. Bir sürü kural var. Bundan sonra hepsini uyacağım ve tam bir sinsi orospu olacağım. Hayatımda cadı orospu karı oldum. Bundan sonra tam bir sinsi orospuyum ben. Tam. Görün bakalım ben sinsiliğimi görün bundan sonra.
Ben o noktaya geldim. Allah sizi getirmez. Benim geri dönüşüm yok. Yap lan yap.
Bir dakika, bir dakika. Müsaade eder misin? Bir özel konuşacağım.
Ne yapayım Gülizar, arabadan atlayayım istiyorsan.
Tutmalı, İnşallah kafama düşer. Ah dileğim tuttu. Yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en...
Alıyorsun beni.
Hı. Ne oldu?
Hepsini alabilecek misin Korkut? Sığacak mı?
Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar açtım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım.
Kazım abi, bir insanın fakir olup olmadığını nasıl anlarsın biliyor musun abi?
Nasıl anlarım kardeş?
Abi puding ısmarlayarak anlarsın, tamam mı? Bir insanın fakir olup olmadığını.
Ne alakalı?
Abi fakir olan insanlar pudingi ilk açtığında jelatinini yalarmış.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Çarşıda yedik kaynana dişleri yedik kaynana. Çarşıda yedik kaynana dişleri yedik kaynana.
Nossa. Tá bem? Desculpa. Ô, velho, pelo amor de...
Mahvolduk, kahrolduk. Sonra döndük dedik ki...
Baba benim anama söyleme bak. Nereme söylersen söyle ama benim anama söyle.
Senden problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni. Karşıma geçme, amına koyacağım ha.
Was bamboozled.
Çok seri çekerim. Salisedir. Kurşun gibi.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminiz neydi acaba?
Ece benim, sizin?
Benim de Ahmet.
Tanıştığıma memnun oldum.
Eyvallah, eyvallah. Nerelisiniz?
Ankaralıyım. Siz?
Ben de Adanalıyım.
Aa, gerçekten mi? Adana'ya gidiyorum arada.
Ha, ben de Ankara'ya geliyorum arada.
Çok sıcak değil mi Adana ama ya?
Buna sıcak diyorum her gün.
Gerçekten yani çok yaşanılası bir şehir değil.
Yo, ben yaşıyorum.
Ama iyi sabrınız var o zaman.
Aynen öyle. Peygamber Efendimizin sabrı diyelim.
Güzel çünkü gerçekten ben yazın Adana'ya gittiğimde bazen çok sinirlerime hakim olamıyorum yani.
O zaman siz de kışın gelin.
Mantıklı da işte tatillerim yaza denk geliyor ya.
Ben de Ankara'ya geliyorum ama deniz yok, tatil yapamıyorum.
Tabii yani orada gezebilirsiniz veya niçin geliyorsunuz?
Pavyona geliyorum ben.
Anladım.
Yalan.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Anne. Tamam ya bir şey demedim be. Manyak.
Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi anamızı sikti.
Hazır olun! Nişan alın! Ateş etmeyin! Kasanın içinde bir de kadın var.
Boş verin o pis kadını.
Efendim sanırım o sizin eşiniz.